Arkadaşlar merhaba. Ee, Kahramanmaraş Cumhuriyet Lokantası'ndayız. Tarihi Cumhuriyet Lokantası'nda Ahmet Hurşitoğlu hocamla e, Cumhuriyet Lokantası'nın meşhur eşkili çorbasını ve kuzu ciğerini yedik. Çayımızı içtik. E, güzel bir muhabbetimiz vardı. Biz bu muhabbeti e, sizler de katalım dedik. E, hocamla muhabbete beraber devam edelim. Hocam hoş geldiniz öncelikle Kahramanmaraş'a.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
E, nasılsınız?
Binlerce hürmet ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun. Evet hocam, e, bugün ilk defa e, buluştuk.
Evet.
Hem muhabbet ettik hem bir e, yemekte buluşmuş olduk. E, tabii sosyal medyada birbirimizi takip ediyorduk ama e, böyle yüz yüze görüşmek daha iyi oldu.
Evet.
Ben çok memnun oldum. Siz neler söylemek istersiniz?
Allah razı olsun. Şerefciğim, hakikaten ben sizi yakından takip ediyorum sosyal medyadan. Hatta dün fuarda da yine birçok kardeşimizle tanıştık. Ee, sanki kırk yıllık ahbapmış gibi. Ee, o, demek ki sosyal medya o kadar enteresan ki birbirimizi gördüğümüz vakit e, hemen sarılıyoruz, hemen bir kavuşuyoruz.
Sarılıyoruz değil mi?
kırk yıllık ah-, ahbapmış gibi bir araya geliyoruz. Burada tabii şimdi şu var, e, yüz yüze görüşmenin bir faydası varsa insan sevmek için gözlerden yol bulup gönüllere akması lazım. Karşı karşıya geldiğim vakit ben şu anda mesela sizin gözlerine baktığım vakit e, sizin gözünüzden yol bulup gönlünüze aktığımın farkındayım. Siz de çünkü benim gönlüme öyle akıyorsunuz.
Eyvallah. Allah razı olsun.
İnsan sevdiği cümleler, işine geldiği cümleler olursa kulaktan girer, kulakta kalır. Ama sevdiği bir dost muhabbet olursa gönülden çıkan söz gönlüne girer. Burada tabii biz Maraş ve Maraş'ımızı çok seviyoruz. Şu, şöyle bir misal vereyim size. Ben bin dokuz yüz altmış dörtte tam on sekiz yaşına girdiğim gün İstanbul'a ayak bastım. Liseyi bitirdim. Demek ki on yedi sene, on sekiz sene burada kaldım. yedi sene çocukluğum için hadi on sene diyelim. elli beş seneden beri İstanbul'dayım Şerefciğim. İnanın buradaki on on iki sene kendim bilerekten olan hayatım o elli beş seneye bedeldir.
Aa,
Ben kendime bütün samimiyetle söylüyorum. Şu yaşa geldim. İstanbul'da kendimi hala misafir kabul ediyorum. Ama buraya geldim vakit ana vatanı ve burada kendi kendime şunu söylüyorum.
huzur buluyorsunuz.
Ya tamam ben İstanbul'da misafirim. Ana vatanıma geldim. Fakat bizim esas vatanımız Adem Aleyhisselam'ın vatanı. Dede vatanı. Demek ki cennet de bizim vatanımız.
Evet.
Yani inşallah Rabbim cennete de buluşmayı hep beraber nasip eder inşallah.
İnşallah. Hocam e, kitap fuarını gezdiniz, e, dolaştınız.
Evet.
Yarın da inşallah Vehbi Vakkasoğlu hocamızı da ziyaret edeceksiniz. Fuarı nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, fuar hoşuma gitti. E, bilhassa Okula giden talebelerin cıvıl cıvıl o standların arasında dolaşması, her zaman demin size anlatmaya çalıştım. Yani bir şeyin içinde çocuklar ve gençler yoksa o program atılır. Ama buraya baktım hep gençler gelmiş, çocuklar gelmiş. Yalnız üzüldüğüm bir taraf bir şey oldu. Bazı çokları adam çocuğunu eline tutmuş, elini gezdiriyor, standları gezdiriyor. Sadece sanki vitrin seyrediyor. Ya sen vitrin seyretmiyorsun. O çocuğa beğendiği bir kitabı seçeceksin. Hatta çocuğun eline parayı verip ödemesini çocuğa yaptırasın.
Evet.
Ki çocuk o havayı, o atmosferi bürünsün.
Alışsın.
Demek ki kitaba geldiği vakit buraya seyirlik değil, bu ilimden istifade etmek için geldiğimizi anlaşılması lazım.
Aynen öyle.
Burada birçok standta arkadaşların eserlerini gördüm. Ee, bir dostum bir zaman şöyle demişti bana. Hatta bana sordular da ya bu Maraş'ta şair çok oluyormuş deyince dedim kardeşim siz bir Maraş'ın eline kağıt kalemi verin, bir orada hapsedin. Bir ay sonra ya şair olur ya yazar olur.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Başka yol yok. Ve genç yazarları gördüm ama hele o hanım kızları. Efendim benim şiir, dün bir tane tesadüfen ne yapıyorsunuz dedim. Efendim benim şiir kitabım var dedim. Ya öyle hayran kaldım, öyle hoşuma gitti ki cıvıl cıvıl hanımefendi kız, kız kardeşimiz.
Şimal e, isimli kitap.
İsmi, ismi tam ismi tam şey yapmıyorum ama orada işin e,
Kitabın ismi Şimal miydi? Mehmet Işık'ın orada mı?
Ali Avgun'un yanındaydı.
Tamam.
Orada tanışmıştık.
Tamam.
Ali Avgun orada.
Çağlayan Cerit'ti kendisi.
Öyle mi? Tabii.
İlk, ilk şiir kitabı.
Yani o kadar bir samimi candan ki böyle ne yapacağını şaşırıyor. Yani burada dolayısıyla kitap fuarı hem yeni yazarlar için bir teşviktir Şerefciğim, hem onlar bir moraldir.
Hı hı.
İşte bu genç şairlerimiz, yazarlarımızın hevesi kırılmasın diye özellikle ben Maraşlı hemşehrilerden gidip kitap almalarını rica ediyorum. Ben mesela şimdi internette de okuyoruz. Samimi söylüyorum, ben internette bir roman falan başladığım vakit iki üç sayfa okuyup sıkılıyorum.
Hı.
Bir roman okurken romanın sayfaları dönmeli. O romanın sayfanın kokuları gelmeli, kokusu gelmesi lazım.
Aynen onu hissetmek lazım.
Tabii tabii.
Ee, hocam e, bizi takip ediyorsunuz. Edeler Diyarı'nın yaptığı faaliyetleri görüyorsunuz. Ee, ya gördünüz tabii.
Evet.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani İstanbul'dan Edeler Diyarı nasıl gözüküyor?
Şimdi bir kere ismi kim bulmuşsa bilmiyorum. Bu Edeler Diyarı deyince zaten hemen bazı yabancı arkadaşlar da ya bu Edeler Diyarı tanıyorsun deyince ya işin işte Ede girdim gerisine karıştırma diyoruz.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Diyoruz. Ve şimdi bazı şeyler var, olaylar çeker, bazısını isimler çeker. İnan daha sizin şeyi, siteyi, ismini duyar duymaz insan merak saikası oluyor. Şöyle bir bakıyor acaba neresiymiş diye. Ve ben de şahsen Edeler Diyarı ismini gördüğüm vakit dikkatimi çekti. Öyle incelemeye almıştım. Öyle bir araştırma takip etmeye başladım. E, tabii gıyaben olsa sizlerle tanıştık ama karşı karşıya bugün tanışmamıza çok memnun oldum Şerefciğim.
Eyvallah hocam.
Ve e, oradaki insanın yazı dünyası başka, sohbet dünyası daha başka oluyor.
Hı hı.
Çok da memnun oldum. Hoş sohbetsiniz ama maşallah bu yaşınıza rağmen Allah razı olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Çok memnun oldum.
Evet hocam, eee, son olarak buradan eee, bizi izleyen dostlarımıza, arkadaşlarımıza, Kahramanmaraş halkına eee, neler söylemek istersiniz?
Şimdi Kahramanmaraş arkadaşının e, Ali Avgun Sağ olsun benim bir röportaj yapmıştı. Orada bir cümle sarfettim. O da, o da cümle onun hoşuna gitmiş. Şimdi slogan şeklinde <laughs> onu kullanıyoruz. Maraşlı olmak şeref, Maraş'ı sevmek fazilettir.
Oo, güzel.
Şimdi biz Maraş deyince bir de bir var, Kayserili bir arkadaşım şey yaptı. Çünkü ben İstanbul'da bir de altmış dörtten sonra Maraş'tan gelen çok azdı. Geldiler bak, elden geldiği kadar onlara hizmet edelim. Ee, üniversite gençliğe hizmet etmeye çalıştık, tüccarlara hizmet etmeye çalıştık. Ve Kayserili bir dostumun dikkatini çekmiş. Bir yerde Atalay Şahin rahmet, onun olduğu bir toplantıdayız. Kooperatif toplantısı yapıyoruz. Döndü dedi ki Atalay abi dedi, Ahmet abi var ya dedi. Evet dedi. Bu öyle bir Maraş hastası ki Maraş'ın köpeğini görse ayağa kalkar. <laughs> Yani elhamdülillah bizdeki Maraş sevgisi sadece bende değil, inanın gurbette olan Maraşlarımın içinde Maraş'ın içinde de durmaktan daha fazla Maraş sevdası var, Maraş muhabbeti var. Ve burası Maraş'ımız yiğitler yatağı, o kahramanlar diyarı.
Ne güzel.
Yani biz Sütçü İmamımızla, Bayrak olanımızla, Rıdvan hocamızla, Emir Abdülcelilzade, Şeyh Ali Sezai Efe Efendi ile, Müftümüz Hafız Ali Efendi ile, ya buralar haf, e, hatıralar yumağı.
Aynen öyle.
Onun için ben bazen hatıraları e, yayınlarken biri geçen sordu. Ya dedi, o çocuk hatıralarını en ince teferruatı kadar nasıl yazıyorsunuz? Dedim ya bizatihi ruhumuzda yaşadık. Dedemle onu araştırıp da yazıyor zannederim. Tabii araştırma değil. Ben aklıma gelen bir kimse olduğum vakit aynı aklıma geldiği anda şöyle bir şey yapıyorum.
Yaşadıklarınız.
Bismillah deyip başlıyorum. Teferruatına varınca kadar Rabbim lütfediyor.
E, hocam son olarak dedim ama şimdi e, sizin söylemlerinizden bir soru daha çıkarttım. Bu e, yazmış olduğunuz hatıratları bir kitaba dönüştürmeyi düşünmüyor musunuz? Mesela Akif Diş abimiz Mümtaz Şahsiyetler isimli bir kitap çıkarttı. E, bence bir kitaba dönüştürseniz de e, ge- gelecek nesillere aktarılsa.
Onu şimdi onu e, şeydeki on iki Şubat Belediyesi'ndeki Serdar Yakar hem oranın işine bak, yazı işine bak, hem de yazar ehli, ehli kalemdir.
Hı hı. Hı hı.
O bizim talebimizdir, genç talebimizdir.
Evet.
İstanbul'da e, hep devamlı yanıma gelirdi. O dedi abi istersen sizin şey, hatıraları yayınlayalım dedi. Fakat dün de şeyde e, fuarda gezerken e, Akif Yakıyan takip ediyor. Dün Akif'teki abi dedi gel dedi şu hatıralarınızı e, ben dedi Mümtaz Şahsiyet'e yazıyorum. Gelirini tamamen yoksul ailelere harcıyorum dedi.
Hı
Eğer dedi uygun görürseniz sizin hatıralarınızı da işte Ahmet Hurşitoğlu'nun hatıraları başlığı altında bir kitap halinde yayınlayalım. Eğer arzu ederseniz gelirini de yoksul halka dağıtalım dedi.
hı.
Aman Akif'ten bizim arayıp da bulamadığımız bir şey. Şimdi inşallah onları toparlayacağım. Yani tabii Akif'in de bir sayfa resim, bir sayfa yazı var.
Hı hı.
Ama benimki mesela Kalandırık Mehmet Efendi Hoca Efendi yirmi sayfa. Ee, Hafız Ali Efendi tahmine göre en azından on beş yirmi sayfa.
E, bunun Emre Abdülcelilzade en azından on sayfa. Bir Mehmet Ciğer abi şairlik tarafı var, yazarlık tarafı var, en azından on beş sayfa.
Hmm.
Yani benim hatıralar biraz daha resim olacak, biraz daha tabii uzun hatıralarım anlatayım.
Detaylı.
Sohbet vari, şey vari, yani sadece işte Mümtaz Şair, şu şu falan bir biyografi değil.
Hı hı.
Ben bizatihi yaşadığım şeyler. Hatta bir de efendim dedi, benim babamı da yazsanız olur mu dedi. Yavrum babanla benim bir hatıram yok ki yazayım dedi. <laughs> Yani ben hatıram olanları <laughs> ısmarlamak.
<laughs> Is ısmarlama yazı yok. <laughs> Yaşadıklarımızı yazıyoruz.
<laughs> Evet. Onun için inşallah onlar Akif'le görüştük. Şimdi gittiğim vakit e, bilgisayarda onları şöyle toparlayacağım. Akif'cim inşallah onları herhalde mümtaz şahsiyetler, Ahmet Hurşitoğlu abimizin kaleminden hatıralar diye öyle bir bir cilt yapacak.
İnşallah.
Onlarla beraber inşallah hem bir Maraş'ımıza bir e, yad-ı cemil olarak kalacak inşallah.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Muhabbetiniz de güzel. Sohbetiniz de güzel. Ee, sizinle tanışmak da e, çok güzel. Ben çok memnun oldum. Bu memnuniyetimi de e, videoya dökmek istedim.
Allah razı olsun.
E, katıldığınız için, yayına da katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Çok naziksiniz. Çok teşekkürler.
Eyvallah. Sağ olun hocam.